Kıymetli halkımız, değerli basın mensupları. Malumunuz olduğu üzere tüm dünyada etkileyen küresel salgınla ülke olarak mücadele etmekteyiz. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemize de bu salgına karşı bazı koruyucu tedbirler kararları alındı. Koruyucu tedbirler kapsamında ilk olarak on altı Mart iki bin yirmide okullar kapatıldı. Okulların ardından ikinci olarak camiler kapatıldı. Ancak bu süreçte saatlerce yan yana seyahat eden toplu ulaşım yasaklanmadı. Halkın yoğun olduğu pazarlar kaldırılmadı. İnsanların sürekli akın ettikleri A V M'ler kapatılmadı. Ayrıca A V M'ler hükümet kararıyla kapatılmadı. Tavsiye kararları kendi inisiyatiflerinde kademeli olarak kendileri tarafından kapatıldı. Şimdi ilk açılan yine A V M'ler olmaktadır. Değerli katılımcılar, küresel çapta bir salgın için devlet yetkililerinin tedbir alması ve bazı kısıtlamalara gitmesi normal olabilir. Ancak bu, burada dikkat çeken nokta şudur. Birçok alanda tedbir alınarak devam eden hayat neden camilerde durduruldu ve toplu, toplu ve camide kılınması farz olan cuma namazında bir çırpıda vazgeçildi? Gerekli tedbirler alınabilir, yaş sınırlaması uygulanabilir, maske ve dezenfektan şartı ile sosyal mesafe ve dikkat edilerek on dakikalık cuma namazı eda edilebilirdi. Cuma namazı Allah'ın Müslümanlara farz kıldığı ve sadece camide kılınabilir toplumsal bir ibadettir. Ayrıca camiler çok havadar ve geniş alanlardır. Endonezya ve Mısır, Mısır gibi birçok ülkede yapıldığı gibi şahsi seccadelerle iki metre aralık bırakılarak girişte dezenfektan kapsamında geçerek maske takarak tokalaşma yasaklanarak en azından sadece farz olan cuma namazı kılınabilirdi. Üstelik bunun Ramazan ayına denk gelmesi ve insanların Ramazan ayının atmosferinden ve teravihlerden yoksul bırakılması bizler için olduğu gibi gelecek nesiller için de kaygı vericidir. Ön, önceki Ramazanlarda camilerde minareler arasında mahyalar yanar, Ramazan ayı ve oruç ile ilgili yazılar yazardı. İnsanları sahura kaldırmak için davulcular sokak sokak gezerdi. Böylelikle Ramazan ayının geldiği hissedilirdi. Sayın yetkililer, A V M'lerin açılması, adliyelerin işlemesi, turizm sektörünün canlanması, berber ve kuaförlerin çalışması, çanta, züccaciye mağazalarının açılması, eğitim devam etmesi gibi birçok kararla açıklandığı halde camilerle cuma namazları ile ilgili neden en ufak bir açıklama yapma gereği bile duymadınız?
Cami ve cuma namazları bu kadar önemsiz mi görüyorsunuz? Şartlar her, her yer için uygun hale getiriliyor da bir tek camiler için mi uygun değil? A V M'lerin sahibi var da camilerin sahipsiz mi buldunuz? Diyanet İşleri neden camilere sahip çıkmıyor? Tedbirlerde genişlemenin olduğu şu günlerde bile farz olan ve ülke tarihinde bu zamana kadar yasaklanmayan cuma namazları neden hala kılınamıyor? Kıymetli kardeşlerim, değerli halkımız. Bizim bir diğer sitemimiz de camiler kapalı olduğu ve cuma namazı kılınmadığı halde ses çıkarmayan İslami camia hocalara, kanaat önderlerine, İslami hassasiyeti olan basın mensuplarınadır. Camilerin kapalı olması, cuma namazları tedbir alınarak kılınabileceği halde kılınmaması ve Ramazan ayında teravih namazlarının kılınmaması meselesi, meselesinde neden suskunlar ve bu konuda duyarlı davranmıyorlar? Bu konuda duyarlı olup tepki göstere, gösterenleri tenzih ediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, gün gelecek, hayat belki eskisi gibi normale dönecek, ancak geri dönüp dönüp baktığımızda Müslüman bir ülkenin evlatları olarak dini değerlerimize, kutsallarımıza sahip çıkıp çıkmadığımız gereği, gereğiyle yüzleşeceğiz. Biz bugün dini hassasiyetlerimize sahip çıkamazsak meydan sürekli bir takım bahanelerle İslam'a saldıranlara kalacaktır. Bugün virüsü yarın başka bir bahane öne sürecek, bizi tüm değerlerimizden koparmaya çalışanlar maalesef iş başındadır. Halkımız bu gerçekleri farkında varmalıdır. Biz kutsallarımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz. Bizleri dinleyen ve bu, bunu davet bunu buna davet ediyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Furkan Gönüllüleri.